Devam ediyoruz. Şimdi Tel Aviv'deki gösteriler devam ediyor. Şeyden haber var mı ya? Refah bombalanması,
Devam ediyor ve en tuhafı o, tam ona bakıyordum. İsrail ordusu hedeflerimize ulaşıncaya kadar operasyonumuz devam edecek demiş.
havadan bombardıman devam ediyor.
Devam ediyor.
Kara henüz
Karada da bazı kaynaklar girdi diyor, bazıları girmek üzere diyor.
ha, orada da bir hareket.
Ama orada da şey, yani kararlılığımız sürüyor diyor. Hedefimize ulaşıncaya kadar durmak yok.
Şimdi şu gösterileri görebilir miyim ya? Ha Serdar. Serdar, var mı yeni bir şey reklam arasında, bir vukuat çıktı mı? Dağıtıyorlar mı ortalığı?
Ahmet Hakan, vukuat yok ama göstericiler burada birleşti. Şu an hepsi buraya toplandı. Arka tarafta olan göstericiler var ama ilerideki göstericilerin tamamı buraya geldi. Şu an buradalar. Yani bizim hemen bulunduğumuz yakadalar. Kameraman arkadaşım Emir Ünlü görüntülüyor.
Orası tam olarak neresi?
Bakın, önde polis bariyerini görüyorsunuz.
Bir caddeden söz et.
Hemen arkasında Ayalon. Ayalon burası. Başbakanlık kompleksi ve
He, onun önüne geldiler.
Tabii.
Savunma Bakanlığı binası şurada kaldı. Yan caddede kaldı.
Yan caddede.
Hemen yan caddede. Paralel olarak düşünün. Bu binalar başka binalar. Bu bir otel, alışveriş merkezi gibi yerler var buralarda. Hemen yan caddede kaldı. Yani biz ilk yayına girdiğimizde bu akşamın özeti. Savunma Bakanlığı binasının ön cephesinden yayın yaptık. Polis asker müdahale etti. Arka cephesine geçtik. Eylemcilerle buluştuk. Yani onları görüntüledik. Sonra orada eylem bitti. Buraya geldi. Polis ama bu cadde üzerinde çok ısrarlı protestocuların olmamasından. Çünkü buraya çıkılması kesinlikle istenmiyor. Trafiğin akışı kesilmesi kesinlikle bu caddede istenmiyor. Ama bu akşam başarılı oldu protestocular. Trafiğe de kapattılar yolu ve polisle de karşı karşıya kaldılar.
Serdar, bu göstericiler
Polisle de zaman zaman arbede de yaşandı.
saat neredeyse 12'ye yaklaştı. Gece yarısına yaklaştı. Devam etme kararlılığında görüyorum ben bu sefer. Geçen seferkinden daha böyle bir kararlı gibi.
Geçeceğe benziyor. Kesinlikle öyle.
Peki Serdar, bir dakika.
Evet.
Bu arada benim hemen altımdaki karede İsrail ordusunun Refah'a yönelik bombardımanının görüntülerini izliyorsunuz.
Kesinlikle öyle ama
Yani bir yandan Tel Aviv sokakları, bir yandan da Refah bombardımanı devam ediyor. O görüntü var. Serdar, bir dakika. Bir şey sorabilir miyim Hakan Bayrakçı?
Buyur.
Bu gösteriyi
Ahmet Hakan bu konuda Bir ricam var bu konuda. Şöyle, biz Refah bombalıyor diyorsunuz ya. Bugün çok önemli görüntüler çektik Refah sınırında. Yani bilmiyorum fırsat verir misiniz o görüntülere ama çok önemli görüntüler. Çünkü o yere kadar hiç yığınak yapılmamıştı geçtiğimiz haftaya kadar. Çünkü sürekli gittiğimiz yerler. O yayını da görüntüledik. CNN Türk ekranlarından yayınladık. Bilmiyorum o görüntüleri de değerlendirme fırsatınız olur mu canlı yayında?
Onur. Tamam, Onur hazırlayabilir miyiz? Olabiliyor mu?
Oradaki saldırıların boyutunu
Ha, şu anda
Ha, geldi bile galiba.
anlamak için.
geldi bile, tamam. <clears throat> Şeye versene ortaya bir görelim neymiş görüntüler.
Bu gündüz şey görüntüsü mü? Hazırlık görüntüsü.
Kara harekatı için hazırlanan tankların görüntüsü.
Ha, şurada tanklar.
Evet, evet.
Ha, bunlar bizim CNN Türk'ün görüntüleri değil mi bunlar? Evet evet, Serdarların görüntüleri. Bunu izledim ben ya. Ha, bugün böyle bir hazırlık yaptılar Refah'a doğru.
Kara harekatı için.
Ekranda burası yok ama şu anda.
Ekranda yok mu burası?
Bilmiyorum, ben yanlış mı görüyorum?
Hah, şimdi geliyor.
Şimdi geldi.
Serdar, anlatsana, nedir bu olay? <clears throat> Neyin görüntüsü bu? Neyi veriyoruz şu anda?
Şöyle mukayese ederek başlayalım. Geride bıraktığımız hafta Refah hep işaret edildi Başbakan Benjamin Netanyahu tarafından ve biz de oradaki gelişmeleri takip ediyorduk. Ve gittik Kerem Şalom sınır kapısına kadar. Orada çektiğimiz görüntüler şuydu. Geçen hafta için, geride bıraktığımız hafta için konuşuyorum. Tırların bekletildiği, günlerce bekleyen tırlar var. Onları görüntüledik ve akabinde kameramızı sağ tarafa çevirdiğimizde boş bir alan vardı. Tam sınırın yanı başında hemen. Kerem Şalom'u kastediyorum. Dün Kerem Şalom'a bir saldırı gerçekleşti Ahmet Hakan ve o saldırıda ondan fazla yaralı oldu. Hamas tarafından yapıldı o saldırı. Bugün sabah saatlerinde Refah'ın boşaltılması istenmesi İsrail ordusu tarafından bizi tekrar o bölgeye götürmeye sebep oldu. Biz gittik, karşılaştığımız tablo daha önce Kerem Şalom sınır kapısında yardım tırlarının yanı sıra tankların varlığıydı ve o tankların tabii yanı sıra da farklı noktalarda askeri birliklerin varlığıydı. Biz o birliklerin bugün çok sayıda Refah bölgesini adeta tırnak içinde dövdüğünü gözlemledik. O topçu atışları, tank atışlarıyla, havadan savaş uçakları, insansız hava araçları, yerden de o kara birlikleri saldırılarını sürdürdü gün içerisinde.
Bir de Serdar, bir de bu tanklar, bu tank yığını, bu tank yığını bir de kara harekatı hazırlığı gibi geldi bana. Yani böyle Abdullah Bey daha iyi bilir ama değil mi?
Elbette, elbette.
Bir Abdullah Bey'i duymak istiyorum.
Bu korkunç bir yığınak.
Tabii
Korkunç bir yığınak.
Tabii canım.
bu yeni bir hazırlık değil.
Tabii, tabii.
Haftalardır devam eden bir hazırlık ve bugün de sınırın en sıfır noktasında görüntülememiz bizim için çok önemli ve kritikti.
Yani Abdullah Ağar da korkunç bir yığınak diyor.
Ve tabii ki saldırılar için de çok kritik bir detay.
Evet, Abdullah Ağar'ın yorumu da bu diyor, korkunç bir yığınak diyor. Askeri yığınak diyor yani. Çok enteresan.
Ya Abdullah Bey, eğer bunlar böyle kara harekatı yaparsa dedikleri gibi, ki öyle diyor Hagari.
Sadece orada değil Ahmet Hakan.
Bağlansa kara harekatı yapacağız.
Sufa bölgesi, Niram, Niroz bölgesi, sınır bölgeleri güneyde ve orada da yığınaklar var.
Yani on binlerce insan ölecek ya.
Sadece Kerem Şalom'la sınırlı değil orası. Yani güneyde tamamen bir hazırlık söz konusu. Han Yunus'tan bu tarafa doğru, bu tarafa doğru, Refah'a doğru olan noktada.
Orada da bir şeyler oluyor galiba.
Bu tarafa doğru olan noktalarda zaman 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 protestocular dediğimiz gibi buradaki atmosferin durumuna göre bizlere de müdahale edilebiliyor demiştik ya, işte onun bir farklı yansımasıydı. Uzaklaştık, geri durdu, bir temas yok, sorun yok, yayınımıza devam edebiliriz. Şöyle ki o hazırlık işte bugün yapılan saldırıların hazırlığıydı ve hafta boyunca devam etmişti. Hafta boyunca devam eden o hazırlıkları da yol üzerinde gözlemledik ve CNN Türk ekranlarından yine ilk bilen siz olun dedik aslında.
Serdar bir dakika.
Emir Ünlü ile birlikte.
Serdar bir dakika.
İlerleyelim Emir.
Serdar bir dakika. Sen biraz daha devam edeceğiz seninle. Bir dakika. Hakan Bayrakçı, bu Tel Aviv sokaklarındaki bu gösterileri nasıl yorumlamak lazım? Yani bunlar böyle yani demokratik bir gösteridir falan diyebileceğimiz bir şey mi? Gelebilir misiniz?
Evet.
Yani şurada
Yönetimin üzerinde bir etkisi olur mu en önemlisi? Yani
Evet.
bir daha sor abi.
Netanyahu hükümetinin üzerinde bir etkisi olur mu bunun?
Efendim,
Gösteriyi verebilir miyiz tam olarak?
şimdi benim yorumlarım kendim de dahil çok hoşuma gitmiyor ama analiz objektif yapmak zorundayım. Bu gösteriler Netanyahu'nun da işine geliyor, tam tersi.
Nasıl ya?
Evet, şöyle. Şimdi Rusya bir savaş halinde değil mi şu anda? Siz Rusya'da, Moskova'da savaş karşıtı böyle bir gösteri yapabilir misiniz?
Yapmaya kalktılar, hemen dümdüz ettiler.
Hah, dümdüz ederler, 10 dakika sürmez. İsrail de şu an savaş halinde. İsrail hükümeti istemez.
Peki niye böyle bir gösteriye izin veriyorlar?
Niye? İki kazanç sağlıyor hükümet. Bir, Dünyaya şu mesajı veriyor. Bende diyor demokrasi var. Bak sokağımda diyor yürülüyor. Ben de diyor ancak yasal boyutta müdahale ediyorum. Bu bir.
Çok fazla ellemiyorum diyor.
Fazla ellemiyorum diyor. İki, birinci mesaj bu.
Birinci mesaj bu. İkinci mesaj.
Dünyaya verdiği. İşine geliyor dememin sebebi şu. İki, bütün dünya şöyle bakmaya başlamıştı. Ya bu Yahudiler zalim. Bunlar ne oluyor? Bunlar asıyor ki öldürüyor filan. Şu mesajı veriyorlar. Yo bir dakika bak bizde de iyi insanlar var.
Ha, bunlar iyi insanlar.
Bunlar iyi insan.
<laughs>
Bize de bunu düşündürüyorlar. Bu iki olay Netanyahu'nun ve İsrail devletinin milli çıkarlarına uygun olmasa şurada bir saniye yürütmezler. Ya biz ümit ediyoruz tabii. Diyoruz ki ya bu yürüyüşten acaba bir şey çıkar mı falan böyle.
Ben direkt şey düşündüm. Yani Netanyahu hükümeti üzerinde bir kamuoyu baskısıyla belki bu kan emicilik
Sıfır. Sıfır etki. Ha,
Kamuoyu baskısı
durur biraz.
olay bizim için önemli.
oluşturmadığını biraz önce
Bizim hoşumuza gidiyor.
Hakan Bayrakçı'nın söylediği anlamlı ama yani bu insanların amacı Netanyahu hükümetine yardımcı
bombalamadan anlıyoruz zaten.
Değil tabii. Benim söylediğim gibi amaçları o
olmak değil.
Tabii ki.
da.
Tabii ki yani bunlar
Doğurduğu sonuç Hakan abinin dediği gibi ise ben tabii
İsrail halkı arasında muhakkak ki savaş karşıtı olan insanlar var.
Tabii ki.
Onları biliyoruz, tanıyoruz.
Tabii ki.
Bunlar savaş olmasın diyorlar, Gazze'de katliam olmasın diyorlar. İkincisi rehine yakınları var. Onlar yakınlarının ölmesini istemiyorlar. Yani ikisi de var. Yani biz Yahudi düşmanı değiliz, olamayız. Musevi düşmanı olamayız. Biz kime karşıyız? İsrail'in yönetimine, bu soykırımı yapan yönetime karşıyız.
aynen.
Yani yönetim ayrı, sokak ayrı, halk ayrı.
Aynen.
Öyle.
Yönetimle halkı bir tutamayız.
Tabii.
Katliamcı, katliam kararını kim veriyor? Yönetim veriyor.
Bir millete düşman olunmaz.
Şu insanların o katliam kararında bir payı yok.
Doğru.
Tam tersi bunlar olmasın diyorlar yani.
Biz de bunlarla birlikteyiz.
Birlikteyiz. Tabii ki bu insanlar.
Bunların dinleriyle bir sorunumuz yok.
Hatta İsrail'in 1/3'ü savaş karşıtı. Yani anketleri yansıtmıyorlar, kamuoyuna açıklamıyorlar doğru dürüst.
Tabii.
Bu arada
İsmail Dükel, bu konuda ne diyorsunuz? Bu yürüyüş, gösteri.
Yani doğru tabii ki iki mesajı var. Aynen Hakan Bayrakçı'ya katılıyorum. İki mesaj var. Netanyahu burada bak demokrasimiz var diyor. İkincisi ki en önemlisi, bana göre en önemlisi, bütün Yahudiler savaş hayranı değil diyor. Bu kadar net söylüyor.
Bizde de iyi insanlar var.
Evet bizde ama başka bir şey daha var.
Ama iyi insanlar da var yani.
Bu onlar da var.
Var var bu arada ha.
Yani biz kötü değiliz.
Doğru, kabul ediyoruz.
Yani bizde bunlar da var.
Yani bu insanların, bu iyi insanların sokağa çıkmasından bir mesaj olarak faydalanıyor diyorsun.
Ama
Da.
tabii ki yani hani siyasette şöyle bir şey vardır. İçine düştüğün durumu faydalanmak, yani kendi lehine çevirebilme. Bu bir siyasette bir sanattır. Netanyahu şu anda bunu yapıyor.
Yani
Bir saniye tutmaz ha. Yani savaş var çünkü.
tutmaz, tutar mı?
Savaş olmasa tamam.
Yani
Ne kadar gaddar olduğunu görüyoruz Gazze'de.
Aynen öyle.
aynen öyle. Şimdi
Yani 40 bin kişi çoluk kadın öldürdü ya.
böyle bir kafa, böyle bir gösteriye
Bebek öldürdü ya.
Ama kendi halkına karşı yapamaz Ahmet Bey.
izin verir mi?
Yani İsrail şöyle böyle ama işte bir
Ya öldürecek, öldürecek,
Hayır.
seçimin olduğu,
Yapmasa ne olur ya?
öldürecek demiyorum
demokrasinin olduğu
Gazze'de
zaten.
3 dakikada dümdüz eder.
katliam yapar, kendi halkının
kendi halkına yapamaz Ahmet Bey.
Yapmasın canım, 3 dakikada dümdüz eder bunlar ya.
da sokağa çıkmasını engelleyebilir.
Yapamaz.
Engelleyebilir.
Bu
Öldürür demiyorum abi.
Bak, biraz önce bir şey oldu.
Bastırır anında.
arada Refah'tan yeni bir bilgi var.
Selvi bak, biraz önce bir şey oldu. İki grubu bir araya getirmediler. Çünkü kalabalık büyürse kontrol edemeyeceklerini düşündüler. Doğru, evet, onlar orada hoşlanmayacaklar.
Bir de ortaya çıkacak görüntüden de hoşlanmayacak.
Yani izin verdikleri ölçüde şu anda bu yapılıyor.
Kontrollü, kontrollü gösteri bu.
Kontrolünü kaybetmedi Netanyahu bu gösterilerde. İki grup bir araya gelmeye çalıştı, gelmedi.
Bu arada Ahmet Bey, bu Refah bölgesinden yeni bilgiler geliyor.
Müdahale etti. Müdahale sertti.
İstersen paylaşayım.
Baktığın zaman.
Bu Refah bölgesinde özellikle doğusunu yoğun olarak bombalıyorlarmış. Hava saldırıları, henüz kara saldırısı başlamamış ama yer yer bazı konutlara ve çadır kente yönelik topçu ateşleri de yapılmış. O gördüğümüz konuşlanmış topçulardan yapılmış. Özellikle
Evet.
Cüneyne mahallesine hedef alıyormuş Doğu Refah'ta.
Yani göstermelik değil, hakiki vuruyor.
Tabii yoğun bir şekilde vuruyor.
Vuruyor, vuruyor. Peki, <coughs> çok teşekkür ediyorum. Bizden bu akşamlık bu kadar. Serdar, sana da teşekkürler. Hem kameraman Emir'e hem sana büyük iş çıkardınız bu akşam. Her akşam olduğu gibi sağ olun. Konuklarımıza da teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.